Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İlk sormak istediğimiz soru şu. Survivor'da bu yıl reytinglerin düşük olmasının sebebi Survivor tarihinin en kötü sezonu olması mı? Bu fikre katılanlar videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Gelelim yeni bölüm fragmanının yayınlanmasıyla birlikte çok zorlu bir parkur yarışmacıları bekliyor. Öncesinde Ayşe İsmail gerginliği maalesef halen bitmiş değil. Öncelikle İstanbul'daki finale gitmesini istediğiniz ismi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım en fazla yorum hangi isme ait olacak? En fazla hangi yarışmacının ismini yorumlarda göreceğiz? Yarı finale gidecek ilk yarışmacının kadın yarışmacılardan olacağı düşüncesindeyim. Herhalde artık kadın yarışmacıların da güçlü olduğunu Ayşe ve Aleyna sayesinde herkes anlamıştır. Ayrıca yarı finale kalan ilk isim belli olur olmaz sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.